Herkese merhaba, Onur Kemal Koç ben. Gençlerin kariyer, kültürel ve kişisel gelişimleri adına içerikler paylaşmaya devam ediyorum. Bu YouTube kanalında şu zamana kadar 300'e yakın video paylaştım. TikTok'u, Instagram'ı hepsini eklediğimizde binlerce içerik paylaşmışımdır. Bazıları çok kritik oluyor. Çoğu önemli. Çok önemsiz goy goy video çekmiyorum tabii ki ama bazıları aşırı kritik oluyor. Bu videoda onlardan biri olacak. Lütfen başka bir şeyle ilgileniyorsanız bırakın. Hatta ben notlarımı aldım. Siz de bir not defteri çıkarıp not alabilirseniz çok sevinirim. Sizin için daha faydalı olur. Gençlerin kafa yorduğu para, mal, mülk konularından çok daha önemli olan bir konu olduğunu düşünüyorum. Asıl kafayı yorulması gereken tarafın genç yaşlarda bu benim bahsettiğim şey olduğuna inanıyorum. Bunu da size anlatmaya çalışacağım. Baştan söyleyeyim, sevgidir, kardeşliktir, sarılın birbirinize, sefalet içinde yaşayın gibi hani saçma sapan bir şey söylemeyeceğim arkadaşlar size. Ben zenginliğe düşman değilim. Yatınızı, katınızı, evinizi, malınızı, mülkünüzü, arabalarınızı, her şeyinizi inşallah böyle fazlasıyla ne kadar gönlünüzden geçiyorsa alırsınız. Bunlara ulaşmak adına ne gerekiyor? Ben size biraz onu anlatacağım. Bunun yanında da gençlerin daha böyle yaşları ufakken düşünmediği konular var. Onları da anlatıp onlara ulaşmak için asıl sahip olmanız gereken şeyi anlatacağım. En son söyleyeceğimi başta söyleyeyim. Telefon rehberine sahip olmanız gerekiyor. Telefon rehberindeki kayıtlara, insanlara sahip olmanız gerekiyor. Biz insan konusunu atlıyoruz. Hatta insanlara sahip olmayı böyle lobicilikle, memleketçilikle kötü bir şeymiş gibi adlediyoruz. Tabii ki de torpil kötü, adam kayırmak kötü ama insana sahip olmak, insanlara ulaşabilir vaziyette olmak, telefon rehberinde güçlü kontaklara sahip olmak, güçlü derken hem maddi hem manevi bir güçten bahsediyorum. Onu da konuşacağız. Çok kritik. Yani bir genç kardeşime ben sen zengin olmaya kafa yormak yerine ilk önce telefon rehberindeki insan sayısını, nitelikli insan sayısını arttır demek istiyorum bu videoda. Para, güç konuları arkadaşlar biraz farklı konular. Her parası olan güçlüdür demek değil. Her zengin olan güçlüdür. Hayatını rahat idame ettiriyordur. Konforludur, huzurludur demek değil. Tabii ki de para olgusu şu an hayattaki çoğu şeyin ikamesi olabildiği için çok diğer konuların içine girmiş vaziyette. Eyvallah, sizin gibi gençler için para en önemli şey olsun. Ben bunu değiştirmeye çalışmayacağım. Ama paranın yanında da elde etmeye çalışmanız gereken şeyler var. Bir tanesi güç. Gücü nasıl kazanacağınızla ilgili daha fazla okumanızı, araştırmanızı öneririm. Örneğin Netflix'i Netflix yapan House of Cards dizisini de bir izleyin. Orada güç ve para konuları çok net bir şekilde anlatılmış. Güzel de orada replikler vardı. Şimdi video uzamasın diye ben alıntılamadım. Güç çok kritik bir konu. Parası olmayan ama çok güçlü olan insanlar vardır. Kontakları çok fazla olan, çok iş halledebilen kişiler vardır. Bunlar çoğu zaman ay sonunu bile zor getiriyor olabilir. İşte bu güçlü insanları da yanınızda tuttuğunuz zaman paranızın yanına güç ve güçlü insanları ekleyip siz de kendiniz bir güce sahip olduğunuz zaman Ve kolektif bir şekilde bu güçler birleştiği zaman çok daha iyi sonuçlar elde edilebiliyor. Güç de kazanmanız lazım. Yani kazanmanız gereken şeyleri sayacağım. Sonra telefon rehberiyle nasıl kazanabileceğinizi anlatmaya çalışacağım size. Rahatlık, rahat olmak, huzur, eğlenmek, tatmin olmak, bunlar da çok kritik. Manevi boyutu da var yani işin. Bu noktada hem aile hem dostlar hem de yine de diğer kişiler, yani bu aileniz, dostunuz olmayan ama size rahatlık, huzur, eğlenme sağlayabilecek kontaklarınızın olması çok kritik. Çoğu konu hayatta insan üzerinden geçtiği için siz insanlara ulaşabilirseniz, insanlarla karşılıklı bir kazan kazan ilişkisinde olursanız, böyle cins bir tip değilseniz, insanlar size yardımcı olmaktan ve sizden yardım istemekten zevk alıyorsa işte bunlar da daha fazla gelebilir. Yani aile, dost zaten inşa edilmesi gereken, onlarsız olmazsa olmaz şeylerdir. Lakin bunun yanında yine rahatınız, eğlenmeniz ve tatminkarlığınız için de farklı insanlar biriktirmeniz gerekiyor. En önemlilerinden biri de gençler birazcık daha böyle asi olabiliyor yaşları gereği. Biz de öyleydik o yaşlarda sanırım. Daha hafif yaş geçtikçe, bakın çok değil, sizinle benim yaş aralığım çok fazla değil. İnsan adapte olmak, sürüye daha fazla uymak, daha fazla topluma benzemek isteyebiliyor. Tabii ki de çoğu konuda ben hep konfor alanımızdan çıkıp radikal kararlar alıp daha da gelişmeye, sizi itmeye çalışıyorum. Ama toplum yaşamında özellikle böyle şehirlerde yaşıyorsanız, bir sitede yaşıyorsanız, örneğin bir apartmanda yaşıyorsanız, komşularınızla huzurunuz olmadıkça ya da ilçenizdeki, mahallenizdeki kişilerle bir huzurunuz olmadıkça, siz onlardan çok aykırı oldukça yaşam zorlaşabiliyor arkadaşlar. Bunun için de insan biriktirmek çok daha iyi olabiliyor. Yani konu biraz şuna bağlanacak, daha ilk dakikalarda söyleyeyim. İnsan biriktirirseniz hem maddi hem manevi kazancınız yüksek olur. Hem de bunların yanında çok da bahsedilmeyen gücünüz yüksek olur. Güçlü olmak çoğu zaman, tekrar ediyorum, paradan daha önemli olabilir. Daha fazla buna kafa yorun. Peki abi iş ağı, network, bunlar dost, arkadaş biriktirmek, tanış biriktirmek, bunlarla sağlanabilir mi? Evet sağlanır ama biz nedense daha iş ağı, network, lobby dediğimiz zaman böyle insanların kafasında CV alıp verme, iş halletme, işte iş paslama, bir girişim kurduysan ona yatırımcı bulma, bir girişim kurduysan ona müşteri bulma, müşteri adayına yönlendirme gibi algılıyoruz. Aslında hayatın içindeki çoğu konu arkadaşlar diyalogla daha rahat çözülebiliyor. Biz sürekli bir şey halletme gibi düşünüyoruz bunu. Bir yerden bir yere girme gibi düşünüyoruz. Fakat tam öyle değil. Gerçek bilgiye ulaşma noktasında da iş ağı, insanlara sahip olmak. Telefon rehberi diyelim ona. İş ağı deyince kafanıza böyle başka bir dünyaymış gibi geliyor. Telefon rehberinizde herhangi bir yerden size bilgi aktarabilecek, suç işlemeden bilgi aktarabilecek tabii, yanlış anlamayın, kişilere sahip olursanız bu çok çok iyidir. Örneğin bir kurumla bir işiniz var. O kurumun içerisinden bir kişi size bir cümle kurar.
Sizin 6 aylık 1 yıllık oradaki eforunuza eşdeğer olabilir. Yani 6 ay 1 yıl boyunca orada iç içe çalışıp efor gösterip edineceğiniz bir bilgiyi ya da edineceğiniz kötü bir tecrübeyi ya da iyi bir tecrübeyi, bir fırsatı size içeriden bir insan 3-5 cümleyle söyleyebilir. Sizin bir olayda, yani bir ortamda diyeyim daha doğrusu, olayda demeyeyim, bir ortamda, bir kurumda saatlerce, günlerce, haftalarca halledemeyeceğiniz bir işi bir telefonla bir yakınınız çok kısa sürede halletmeniz için size olanak sağlayabilir. Bakın burada tekrar ediyorum. Torpil, adam kayırma gibi konulardan bahsetmiyorum. İnsanların birbirine doğru bilgiyi aktarmasıyla, doğru yol yordam göstermesiyle birlikte yapılabilecek, hakkınızla başarabileceğiniz şeylerden bahsediyorum. Ben torpile, adam kayırmaya, adamcılığa, böyle birbirini gereksiz tutmaya ve birbirini gereksiz yükseltmeye karşı biriyim. Neden? Çünkü insanlar liyakatla bir noktadan bir noktaya gelemezlerse zaten tıkanırlar. Yani siz bu Onur'u alın, liyakat sahibi değilse ve bir noktaya getirirseniz wow, hani Onur o noktaya geldi gibi görüyor insanlar ama Onur'a o noktada eziyet etmiş oluyorsunuz. Onur çünkü oradan artık kendisi yükselemeyecekse, kendisi orada kendini geliştiremeyecekse aslında bir şeylerin kölesi oluyor orada. Orada takılı kalıyor ve mimlenmiş oluyor, etiketlenmiş oluyor. İş hayatında siz zannetmeyin ki şu an hani çok liyakatsızlık moda olduğu için hiçbir şey olmayacakmış gibi düşünüyorsunuz. Onlar atı alan Üsküdar'ı geçti gibi düşünüyor. Öyle bir etiketleme sistemi var ki kim kimin nereden torpilli olduğunu, kim kimin neyi becerebileceğini, neyi beceremeyeceğini çok iyi biliyor. Hayatta her şey, tekrar ediyorum, para değildir, ünvan değildir. Hayatta belli başlı şeylere sahip olmak çok daha kritiktir ve onur, gurur, şeref de bunların başında geliyor. Yani şerefsizlikle, gurursuzlukla, başka şeylerle bir yere geleceğinize daha kendi liyakatınızla, kendi uzmanlığınızla, lakin başkalarından da yardım alarak, akıl alarak, yol yordam öğrenerek gelmek gerekiyor. Tam bahsettiğim bu. Sadece yeni fırsat gibi düşünmeyelim. Korunma anlamında da ve hatalardan dönme anlamında da arkadaş sahibi olmak, tanış sahibi olmak, telefon rehberinden doğru kontaklara ulaşabilmek çok kritik. Siz bugün bir ev, araba alacağınız zaman bile birilerine danışmadan alırsanız <laughs> çok büyük ihtimal kazık yiyebilirsiniz arkadaşlar. Hele böyle coğrafyalarda işi bilen birine, gerçekten doğru bilgiye ulaşabilecek biri sizi hem korur, hem akıl verir, yol gösterir, hem yeni fırsatları gösterir, hem de başınıza gelebilecek olan çok büyük belalardan sizi önleyebilir. Şu an ben çoğu şeye sahibim. En çok övündüğüm şey doğru anda doğru kişiye ulaşabilmek adına en azından bir portföyüm oluşudur. Tabii bu bitmez. Yani ben daha çok gencim. Bu portföyü inşallah, bu telefon rehberini gerekirse nitelikli insanlardan katlamak benim hedefim. Ki böyle olmadığı sürece ve tabii ki de siz de o insanların telefon rehberindeki nitelikli bir insan olmadığınız sürece bir anlamı yok. Yani onlar da biz bir şey olduğunda şu şu konularda Onur'a biz danışalım demediği sürece tek taraflı bir şeyler yürümez arkadaşlar.
Kendinizi rahat ifade ettiğiniz, rahatladığınız ve kendiniz olduğunuz bir diyalog silsilesi içerisine girmeniz de çok kritik. Yani sadece iş halletmek gibi bakmayalım buna. Çoğu insan artık bütün gün iş hallettikten sonra da arayıp bir böyle sıcak bir sohbet edebileceği, kendisini gerçekten kendisi olduğu için seven, hani Onur'u diğer sıfatlarıyla ilgili değil de sadece Onur olduğu için seven insanlara ihtiyaç duyuyor. Tabii ki aile bunlarda da, sülale bunlarda olabilir, <laughs> olmayabilir bu arada. Ailesine, sülalesine düşman olan ya da çok kötülük görmüş çok insan tanıyoruz. Dost, arkadaş kavramı da çok kritik sevgili arkadaşlarım. Bunları da unutmamak lazım. Sadece her şeye fırsat gözüyle bakmamak lazım. Şimdi bir nokta daha söyleyeceğim ve sonra da şuna geçeceğim. Peki nasıl telefon rehberinizi geliştirebilirsiniz genç yaşta? Şu an çoğunuz beni buraya kadar dinlediyseniz ya eyvallah bak sen güzel anlatıyorsun. Senin bir şeylerin var. Sen bir zaten güç sahibisin. Belli bir noktada bir para sahibisin. Belli bir noktada uzmanlık sahibisin. Seni arıyorlardır. Sen onları arıyorsundur. Paslaşıyorsunuzdur. İşte senin şirketin var. Senin bir geçmişin var falan diyorsunuzdur. Bizim hiçbir şeyimiz yok. Biz daha 18, 19, 20 yaşındayız diyebiliyorsunuzdur. Size göre anlatacağım zaten. Bu kanalın amacı gençleri, öğrencileri desteklemek arkadaşlar. Ondan önce bir noktayı da vurgulayayım. Sonra daha üzerine zaten detaylı konuşuruz. Yurt dışına gitmediği için kızdığınız tipler var ya, bana da diyorlar mesela. Abi sen nasıl yurt dışına gitmiyorsun ya? Senin bu kadar uzmanlığın var. İşte uluslararası şirkette de çalışmışsın. Zamanında çok teklif almışsın. Salak mısın sen ya? Niye gitmiyorsun? Diyorsunuz ya, çoğu insan, benim gözlemim bu tabii ki, yani ben akademisyen değilim, bir tez de yazmadım bunun üzerine. Sadece kişisel görüşlerimi paylaşıyorum arkadaşlar. Siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz. Çoğu insan telefon rehberini kaybetmemek için, bakın işini, arabasını, evini demiyorum. Telefon rehberini kaybetmemek için yurt dışına gitmiyor. Tabii ki belli başlı korkular var. Belli başlı hani dil engeli gibi, language barrier gibi şeyler var. Onları bir tarafa bırakalım. Onların hepsi çözülür. Dil kursuna da gidersiniz. Dilde öğrenirsiniz. Orada bir arabada bulursunuz. Evde bulursunuz. Hatta orada <laughs> araba bulmak falan daha kolay. Şimdi belli başlı krizlerin ötürü ülkemizdeki durumu görüyorsunuz. Orada burada kazandığınızdan daha fazla da kazanırsınız. Yurt dışını kastediyorum. Çoğu insan peki niye gitmiyor? İşte burada belli bir rahatlık, huzur, eğlenme, güç seviyesine sahip. Belli başlı şeyleri hızlı hallediyor. Yani çoğu insanın süründüğü konularda siz belli başlı hareketlerle, aksiyonlarla çok hızlı ilerleyebiliyorsanız böyle ortamları daha çok sevebiliyorsunuz arkadaşlar. İşte bu tabii bir yandan iyi, bir yandan kötü. Sizi konfor alanınızda bırakabiliyor ama çoğu insanı da eleştirmeden önce yurt dışına niye gitmiyor bunlar deyip salak diye damgalamamaktan önce şuna bakmanız lazım. Burada güçlü bir insan orada da güçlü mü? Demek ki konu sadece bakın para değil. Buradaki parasıyla bile orada rahat yaşar çoğu insan. Ama buradaki gücü, buradaki telefon rehberini, buradaki network ağını, buradaki iş ağını, buradaki arkadaş, aile ya da işte rahatlatacak, eğlendirecek insan ağını şu kötü şartlar altında bile Demek ki kurmuş, orada kurmaktan çekiniyor, korkuyor ya da istemiyor. Yani bir ağ kurmak da arkadaşlar kolay değil. İnsanlar insanlara böyle coğrafyalarda çok uzun süre içerisinde ancak güveniyormuş gibi yapabiliyor ya da güveniyor. Güvenmek bile kolay değil. Güveniyormuş gibi yapıp da bir şey karşı taraf bir şey yapmadığı sürece güven ilişkisi varmış gibi devam eden de çok ilişki var. Onun için siz de burada kalacaksanız, mesela ülkede kalacaksanız ya da bu coğrafyalarda, bu tarz coğrafyalarda kalacaksanız telefon rehberi inşa edin. Mal mülk inşa edersiniz. Bak telefon rehberiniz olduktan sonra mal mülk fazlasıyla gelecektir diye umuyorum ben. Tabii ki de bu başka parametrelere de bağlı. Yani kesin değil ama para, mal, mülk, kariyer inşa ederken de telefon rehberi inşa etmezseniz dımdızlak kalırsınız ortada. Para pul çabuk insanın elinden gidiyor ama bir insanın elinden telefon rehberini almak kolay değil. O telefon rehberi derken insanlara ulaştığındaki "Aa Onur beni arıyor" daki o telefonu açış ve gülümsemeyi inşa edebiliyorsanız Allah çok kötü şartlar da gösterebilir bize. Biz oralardan tekrar kalkarız ayağa ve devam ederiz yolumuza. Yeter ki arkadaşlar o gücümüz olsun, o ağımız olsun, o bağlantımız olsun. Yoksa bir ev, bir araba, bankadaki bilmem kaç hisseler, bir şeyler, şunlar, bunlar bir güvence vermez size. Sizi rahatlatmaz. Tam olarak rahatlatmaz. Bakın tam olarak diyorum. Tabii ki de çok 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 kritik bunlar. Ama insanlara sahip olmak daha uzun vadeli bir şekilde daha rahat olmanıza yol açabilir, yardımcı olabilir diye bu kadar vurguladım. Şimdi son kısımda bitiriyorum arkadaşlar. Peki sayın abicim ben seni anladım da biz ne yapalım? Ya bize ne demek istiyorsun? Bize daha açık konuş derseniz şunu demek istiyorum. Sizin bir avantajınız bir dezavantajınız var telefon rehberi inşa etme noktasında. Avantajınızdan önce dezavantajınızı söyleyeyim ki kaynasın arada. Dezavantajınız şu: tabii ki de siz şu an daha güçsüz olduğunuz için, görece bir statü sahibi olmadığınız için insanların sizi aramak direkt, yani sizden yardım istemek ve size yardım etmek direkt aklına gelmeyebilir. Sizin ekstra bir efor göstermeniz lazım. Yani gün içinde Allah'a çok şükür ben bir noktaya geldiğim için beni otomatik olarak da arayıp o kazan kazan ilişkisinin içine sokan insanlar var. Yani her zaman da ben aramıyorum. Her zaman da ben rica etmiyorum. Her zaman da ben alacaklı verecekli konuma geçmiyorum. Çoğu zaman insanlar beni şak arıyor ya da şak yazıyor. İşte şöyle böyle bir şey danışıyor. Sonra ben onlara tabii ki de iyi niyetimle yardımcı olunca saygı çerçevesi içerisinde, hatta elimden gelenin de fazlasını yapınca o da bana şu moda geçiyor. Onur ben senin için ne yapabilirim moduna geçiyor. O da bana bir iyilik yapıyor. Sonra ben ona iyilik yapıyorum. O bana iyilik yapıyor. Böyle böyle arkadaşlar, keşke Dark'taki gibi çizebilsem size şöyle arkaya bir ağ oluşmuş oluyor. Ve o ağ öyle bir ağ ki işte sizin tam gözünüzün önüne gelmiyor ama ülkedeki en tepeden en artık dip noktadaki aklınıza gelebilecek her yere bir telefonla ulaşma imkanını sağlıyor size. Hani şu an hepsine sahip olmanız gerekmiyor. Bütün 70-80 milyona, 85 milyona ulaşmanız gerekmiyor.
Bir kısmına ulaşsanız bile ölçekleyebiliyorsunuz ve o işte ulaştıysanız bir kısmına, yani şu an diyelim ki ben Türkiye'deki 20 milyon insana tek telefonla ulaşabiliyorum gibi düşün ya da iki telefonla ulaşıyorum diyelim. Daha çok kafanıza otursun. Yavaş yavaş yıllar geçtikçe arkadaşlar bu 20 milyon, 40 milyon, 60 milyon olabiliyor demek istiyorum. Yani devam ediyor, üstüne koyarak sürekli devam ediyor. Sizin dezavantajınız bu. Sizin kendinizin oluşturması gerekiyor. Yani size kolay kolay gelmezler. Siz çünkü şu an hiç kimsesiniz, hiçbir şeysiniz, hiçbir şeye sahip değilsiniz, hiçbir statünüz, bilginiz, uzmanlığınız olmayabilir. Hani öyleyse tabii ki olanlarınız da vardır. Siz başlatacaksınız. Avantajlı kısmı da söyleyeyim arkadaşlar size. Biri bana ulaştığında ya da biriyle bir samimi olduğumuzda belli bir yaş üstünde, bunun bana bir faydası olur mu diye insan ister istemez düşünüyor ya da zarar olur mu diye düşünüyor. Ama öğrenci ya da genç biri ulaştığında insan ister istemez böyle yani bir şey beklemeden karşı tarafa veriyor. Yani ben özellikle öyleyim yani benim de tanıdığım iyi insanlar hep gençlerden gelen şeylere daha sıcak. Sizin de avantajınız bu. Yani çok bir şey vermeden de çok bir şey sunmadan da karşı taraftan alabilirsiniz. Ya da sizden kimse para bekleyecek ya da işte bir statü güç bekleyecek hali yok. Yeter ki tatlı dilli olun. Yeter ki karşı tarafa iyi hissettirin. Yeter ki diliniz böyle tatlı güzel olsun. Biraz azıcık yağ çekin. Yağ çekin derken hani pohpohlayın yani böyle karşı tarafı mutlu edin anlamında söylüyorum. Yalakalık yapın, kimsenin adamı olun ya da işte kimsenin kadını olun demek istemiyorum. Sakın yanlış anlamayın. Öyle adamcılıkla bir yere gelinmez arkadaşlar. Ama dil tatlılığı, böyle iletişim, güzel, bunlar iyidir yani. Mesela benim bazı kardeşlerim var. Sürekli bayramımı kutluyor, kandilimi kutluyor. Ya ben hiçbir şey yapmasalar bile onlar benden bir şey istediğinde daha iyi, daha yatkın olabiliyor. Bak hiçbir şey yapmıyor. Sadece mesaj atıyor, kutluyor. İşte aralarda yağ çekiyor, yorum yapıyor, bir şey yapıyor. İster istemez böyle bir online ortamda bile kaynaşabiliyor karşı taraftan bir şey beklemeden. Ama siz dernek, vakıf, parti, STK, kulüp, futbol kulübü olur, başka bir spor kulübü olur, gönüllülük faaliyetleri, bunlar da vaktinizde olduğu için katılın. Bunlardan insan tanışmaya çalışın, insanlarla görüşmeye çalışın, insanlarla daha derin ilişkiler kurmaya çalışın. İnsanlara yapışın, onlara rahatsız etmeden ama halini hatırını sorun. Bir şey yapabilir misiniz? Sorun, akıl alın. Onların sevmesini sağlayın. Onlar sizde kendi gençliklerini görsünler gerekirse. O insanları şimdiden katmaya başlayın. Ömür boyu yapacaksınız bunları. Sadece öğrencilik yaşamında değil. Okul kulüplerinde daha çok insanlara dokunabileceğiniz, yani iş hayatından insanlar olur, farklı akademisyenlere dokunabileceğiniz görevler almaya çalışabilirsiniz. Online iletişim kanalları az önce de verdiğim gibi, yani benim iş ağıma öğrenci olarak girmiş ya da benim telefonum olan, beni şak diye arayabilen öğrencilerin çok büyük özellikleri arkadaşlar online tatlı dillilik. Bak yüz yüze bile görüşmemişizdir ama online ortamda bana yazdıkları, bana hissettirdiği hiçbir şey bana katmasa bile bana daha iyi hissettiriyor kendini. Hani bir canım abicim demek bile birine, abicim hani ben senin için ne yapabilirim diye sormak bile, abi bir isteğin var mı demek bile zaten yok diyorsun yani ne isteğin olabilir. Ama onu sorması bile daha iyi olabiliyor. Online ortamları da lütfen göz ardı etmeyin. İnsanları kazanmaya çalışın. İnsanlara telefon rehberiniz olsun ve aradığınızda açsın. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yoksa sadece LinkedIn'de ekli olsun, yarın bir gün 3 yıl sonra bir mesaj atarım ben buna gibi geçmeyin. Öyle şeyleri insan anlıyor.
Kimisi var mesela. Bana sürekli LinkedIn'den mesaj gelir. Hepsine dönemeyebiliyorum ama bazı çocuklar var direkt arıyor beni. Neden sizce? Bir düşünün. Bir de hobi kısmında da arkadaşlar hobilerden de arkadaş edinebilirsiniz. Hani bir hobilerin de bir platformu olduğunu düşünün. İşte Facebook grupları, işte normal buluşmalar falan. Herhangi bir hobinizden de insan kazanmaya bakın. Yani siz bir bisiklete biniyorsunuzdur. Bisiklete binen bir toplulukta o kadar değerli kişiler olabilir ki aklınız şaşar. Bunları da unutmayın. İnsan kazanmak için girin. Mezun olduğunuz lisenin, üniversitenin dernekleri, vakıfları varsa, hatta yoksa bile çok hani sıradan demeyeyim de çok az mezun veren bir liseden, üniversiteden mezun oluyorsanız bile mutlaka sıyrılmış gitmiş tipler vardır her yerde olduğu gibi. Onlara da yapışmaya çalışın. Onları da böyle iş ağınıza katmaya çalışın. Ne gerekiyorsa yapın. Şimdi insanlar yoğundur. Size birkaç kere cevap atmıyor olabilirler. Daha özelleştirilmiş bir mesajla ulaşmaya çalışın. Ya da işte onu tanıyan bir kişiye ulaşmaya çalışın. Bazen de sizin küçümsediğiniz bazı insanlar var. Ben sizin o mantığınıza çok kızıyorum. Yani abi işte benim de annem babam devlet memuru. Yani benim de annem babam devlet memuru. Ya öyle dememek lazım arkadaşlar. Onların bir arkadaşı vardır. O arkadaşının arkadaşı vardır. Yeter ki siz bu yola girin. Siz arayın, sorun. Hiç nereden geleceğini belli olmaz şeylerin. Bak ben size daha başka da bir şey söylüyorum. Sosyal statüleri, sosyoekonomik durumu böyle konularda çok göz önünde bulundurmayın. Yani bir CEO var bu tarafta. Bir de o şirkette çaycı var arkadaşlar diyelim. Çaycı 20 yıldır, 15 yıldır orada çalışıyor. CEO 2 yıl, 3 yıldır orada çalışıyor. Bana deseniz ki bir kontak seç. Ben çaycıyı seçerim. Ciddi söylüyorum bak, espri olsun diye söylemiyorum. Ve iş hayatında yıllarını devirmiş insanlara gidin sorun. Onur diye bir salak var. Çaycıyı seçecekmiş. Sence neden değil bak. Onlar sizi daha iyi aydınlatır. Yani çoğu zaman CEO ile, tabii ikisiyle de yakın olmak iyidir bu arada. Hani bunu at çöpe demek istemiyorum, sakın yanlış anlamayın. Ama illa böyle üst düzey yöneticilerle, müthiş girişimcilerle iş ağında paslaşıyor olmanıza gerek yok. Bazen işinizi halledecek insan dediğim gibi ay sonunu zor getiriyordur. Ama öyle işinizi halleder ki, size öyle yardımcı olur ki, size öyle şeylerden korur ki, size o kadar kıyak geçer ki aklınız şaşırır yani. Bak adam kayırmaktan, torpilden bahsetmiyorum. Daha çok siz benim ne dediğimi anlıyorsunuz. Sakın bak bunu alıp da Onur abi nasıl torpil ağı inşa edilir bize anlatıyor gibi düşünmeyin. Saçmalamayın bak. Torpil ayrı bir şey. Kimsenin hakkını yemekten bahsetmiyorum ben. Doğru bilgiye doğru anda hızlı ulaşmaktan bahsediyorum. Çoğu konu hayatta bilgiyle çözülebilir arkadaşlar. Ya da bilginin yetersiz kaldığı yerlerde bazı güçlerle çözülebilir. O güçleri elde etmek çok daha önemli. Yine staj, yarı zamanlı çalışma yapıyorsanız sevgili arkadaşlarım, sadece CV doldurmak için yapmayın. Benim şirketimde bile bazen bazı çocuklar geliyor.
Çalışıyorlar 1-2 ay ama gerçekten benim peşimi bırakmıyorlar. Abi işte nasılsın, abi bir isteğin var mı? Abi bana şunu yapabilir misin? Abi şöyle yapayım mı? Abi şuna ne dersin? Abi ben böyle bir karar alıyorum. Bana destek olur musun? Oluyorsun. Niye olmayasın yani? Ama kimisi var geliyor mesela gidiyor. Yani hani 10 kere cümle kurmuyor seninle birebir. Ya belki de şey gibi düşünüyor. Onur abi çok yoğun. Ben onu rahatsız etmeyeyim gibi düşünüyor. Öyle değil hayat işte. Herkes yoğun. Rahatsız etmeyin zaten. Onun da hoşuna gidebilecek bir sohbet ortamı oluşturmaya başlayın. Saatlerce sohbet etmenize gerek yok. Bazen kısa bir yazışma bile karşı tarafta iyi bir izlenim bırakabilir. Bir de şunu unutmayın arkadaşlar. 1000 kişiye yazarsınız. 10 kişisiyle 20 kişisiyle devam eder. 1000 kişinin 990'ı da açmış kollarını da işte bir tip gelsin bana yazsın da ilişki kurayım diye beklemiyor. Siz biri sizi terslese dahi devam edeceksiniz. Yani o tersler başka bir kişiyle yakın olursunuz. Hatta sizi tersleyenle bile onun dilinden konuşabilirseniz, onun hoşuna gidebilecek bir şeyden girerseniz konuya daha iyi olur. Bana gelen mesajların yüzde neredeyse diyeyim 99,5'u hiç benimle alakalı değil. Şundan yardımcı olabilir misin? Bunu yapabilir misin? Bunu istiyorum. Hiç. Yani onu yapmak yerine mesela Onur abi işte ben seni şöyle takip ediyorum, böyle seviyorum, şöyle birisin diye başlasa belki daha punduna getirecek karşı tarafı. Şak diye sen bana şunun var yardımcı olur musun dediğin zaman tabii ki de vakit varsa yardımcı oluruz ama vakit yoksa neden orada ben gireyim ona? Giremedim ki yani, duygusal olarak bana dokunmadın ya da bana direkt bir faydası yok. Ben size direkt bir açıklığıyla anlatıyorum. Beni arayan bir insan da normalde ilk önce şak diye bir şey istese ben daha ön yargılı davranabilirim ama çoğu konuşma ya geçmişten zaten benimle tanışıklığı oluyor ya bir yerden duymuş oluyor ya önden hiç tanışıklık olmasak bile birbirimize karşılıklı olarak iyi temennilerimizi ilan ediyoruz. Sonrasında da ilişkimizin devam edeceğine dair bazı cümlelerle ışıklar yakıyoruz. Daha hızlı ilerliyor. İşte bunları daha uzun konuşuruz. Onun için bu videoyu burada keseyim. Zaten 25 dakikaya yaklaşıyoruz. Daha çok konuşacağımız konular bunlar. Ama şu aklınızda kalsın. Bugün hemen hızlıca telefon rehberi inşa edin. Ben size zaten sürekli iş ağınızı genişletin derken bunu söylüyordum da daha hani anlamıyorsunuz galiba siz iş ağınızı ne demek, işte böyle farklı bir şey geliyor size. Sadece da LinkedIn falanmış gibi insan kazanın. Her seviyeden, her tipten, her sosyoekonomik profilden, her sıkıntıdan, her böyle değişik diyorum bakın, sadece belli başlı profilleri o akvaryum içinde, fanus içinde yaşamayın. Her telden, her güçten, her seviyeden insanları kazanın. Onlara siz de ama bir şeyler katın. Onların da size bir şey katması adına punduna getirin. Onların da size bir şey katması adına güzelce diyalog içerisinde açık bir şekilde söyleyin. O yapar zaten demeyin. Bazen yoğunluktan olmayabiliyor. Siz yapın, onun da yapmasını sağlayın. O yapması bile siz bir daha yapın, onun yapmasını sağlayın ve siz de isteklerinizi net bir şekilde kurun. Bu hayatta özellikle rahatlık, huzur, mutluluk, para, mal, mülk istiyorsanız insan ağınız olsun. Böyle iş, böyle paslaşmalar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.